Bir kardeşimiz radyoda kadın sesi caiz midir? Müzik anlamında değil ama bir konu anlatımı gibi açılardan değerlendirir misiniz diyor. Şimdi kadının sesi de kadının kendisi, yani kadının kendisi aslında zinettir. Yani ayet-i kerime el ve yüz dışındaki bölgeleri görünmeyecek diyor. Peki sesi de böyle kabul edebilir miyiz? Kadının sesi de avrettir diyebilir miyiz? Cumhura göre savtul mer'a leyse bi avra. Kadının sesi avret değildir. Cumhur böyle diyor. Fakat haram olduğunu söyleyen alimler de var. Peki neden haram değildir diyorlar? Çünkü kadınlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip zaman zaman belli şeyleri soruyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh hutbe irad ederken perdenin arkasından kalkıp bir kadın Hazreti Ömer'e itiraz ediyor mescitte. Demiyorlar ki sen bir kadın olarak neden burada itiraz ediyor, konuşuyorsun? Hazreti Ömer radıyallahu anh hutbede mehirleri şundan daha fazla, yani çok yüksek miktarda erkeklere mehir teklif etmeyin diyor kadınlara. Kadın da perdenin arkasından ve in aradtum istibdale zevcin mekane zevcin ve ateytum ihdahunne kintaran fela te'khudhu minhu şey'a ayetini okuyor. Ki ayet müsaade ediyor diyor Hazreti Ömer Efendimiz'e radıyallahu anh. Enettebi'u kavlek em kavlallahi, senin sözüne mi yoksa Allah'ın sözüne mi ittiba edelim Ömer diyor. Hazreti Ömer Efendimiz'e kadın itiraz ediyor. Hazreti Ebu Hureyre'ye Ayşe annemizin müdahaleleri var radıyallahu anhuma. Yani Hazreti Ebu Hureyre hadis okurken ona müdahale ediyor. Eğer ses haram olsaydı Hazreti Ayşe oralarda müdahale etmezdi. Peki o zaman bu meseleyi toparlarsak kardeşlerim, şu ayet-i kerimede de Ahzab suresinde ya nisa'en nebiyyi lestunne ke ahadin minen nisa'i in ittakaytunne fela tahda'ne bil kavli feyatma'allezî fî kalbihi maradun ve kulne kavlen ma'rufa. Yani Allah Teala böyle onların takvalarına vurgu yaparak böyle söze dalmamalarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine, ümmetin annelerine telkin ediyor. Neden? Yani kalbinde maraz olanlarda farklı bir meyil olur. Yani onlara mutedil konuşmayı ayet-i kerime telkin ediyor. O halde bir kadın pazarda, çarşıda konuşabilir. Mal alırken, mal satarken. Fakat burada sesini inceltmeyecek, sesine bir güzellik vermeyecek. Zaten kadının sesi erkekleri Etkileyebilir her durumda. Bir de buna ayrı bir şekil, ayrı bir suret veriyor. O suretle erkeklere konuşuyorsa bu caiz değildir. Yani kadın erkeklerle konuşabilir. Ne kadar konuşabilir? 3-5 kelamla ifade edebiliyorsa meramını, yani onu 10-15 cümleyle dile getirmeyecek. Ne kadar yetiyorsa o kadar konuşacak. Peki radyoda bir kadının konuşması caiz midir? İbn Abidin rahmetullahi aleyh yani bu işi kendi sınırında tutmanın daha doğru olduğunu söylüyor rahmetullahi aleyh. Fukahanın cumhuru da bu kanaattedir. Yani radyoda kişi, bir kadın, bir hanım kardeşimiz konuşurken mutlaka sesine bir ayar veriyordur. Bu ayar da erkekleri etkileyebilir. Onun için bu kadar bir görev alanı kendisine tayin etmemesi, radyoda bir kadının sunucu olarak görev almaması daha doğru olur. Ama küçük çocuklara öğretmen olarak okullarda görev yapabilir tabi. Burada bir sakınca olmaz.